Merhaba arkadaşlar. Sözcükte anlam soru yirmi bir. Bu parçada altı çizili sözlerle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Edebiyat dediğimiz nedir nihayetinde? Bir demek istemek sanatı. Bunu bilen okur, yazarını yerelliğe sıkışıp kalmakla suçlamaz. Onun derdinin ne olduğunu, yazarken ne demeye çalıştığını anlar. Seçeneklere bakalım. A. Uğraş vermek. B. Anlatmaya çalışmak. C. Ölümsüzlüğü yakalamak. D. İnandırıcı olmak. E. Herkese ulaşabilmek. Soruyu çözmek için yarım dakika süreniz başladı. Süremiz doldu. Demek istemek sanatı ne anlama geliyor olabilir? Yani bir şeyi söylemek istemek, bir şeyi söylemeye çalışmak, anlatmaya çalışmak. Dolayısıyla cevabımız Bursa'ydı. Doğru bulanları tebrik ederim. Her gün bir soru için de kanalıma abone olursanız sevinirim.